Her zaman ikinci bir Okan Buruk dönemi yüzde yüz olacak Galatasaray'da. Yanlış mı konuşuyorum?
Kesin ayrılsa bile bir daha bir yerde gelecektir o şey.
Senin hedefin, ha ben burada yılda üç buçuk dört milyon euro kazanıyorum. Zaten federasyonun yarısı da Trabzonlu. Ben de Trabzonluyum. Üç tane de şampiyonluğum var. Galatasaray lobisi de var. Ben zaten Montella'dan sonra milli takım başına giderim. Ben niye gideyim Udinese'ye beş yüz bin euroya çalışayım? Niye altı yüz bin euroya çalışayım? Niye zorluyum kendimi ise, düşüncen, zihniyetin, tiniyetin buysa sana bir şey demem. Ama istediği kadar altyapısına yetişsin. Antalya Spor'u çalıştırdı, gitti Dortmund'a hoca oldu. Chivu da Inter'de top oynadı. Gitti Bologna'yı mı bir yeri çalıştırdı.
Evet.
Geldi Inzaghi'den sonra Inter'e hoca oldu. Sen Inter'de top oynadın. Türkiye Ligi'nde dört tane şampiyonluğun var, adın geçmiyor, adın. Arda Turan Eyüp'ü bir buçuk sene çalıştırdı. Bak Emre Belözoğlu gelsin Fenerbahçe'de şampiyonluk yaşasın. Ben sana söylüyorum.
yüzde yüz Avrupa yapar.
Emre Belözoğlu yüzde yüz Avrupa'ya gider. Türkiye'de Fenerbahçe'de şampiyonluk yaşarsa. E şimdi kardeşim üç beş tane zibidiyi sosyal medyada arkanıza almışsınız. Bizlere bas bas bağırttırıyorsunuz. Yani artık burada başarılı olmayı. Ha şunu diyorsan ki ben önce Fatih Hoca'nın rekorunu kıracağım. Sonra da şey, egale edeceğim. Sonra da kıracağım. Bu da bir hedeftir. Bu da bir hedeftir. Ona bakarsan Ahmet Suat Özyazıcı'nın rekorunu kimse kıramıyor. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun ama Edirne'den sonra da Trabzonlar hariç kimse tanımıyor.